AK Parti MKYK üyesi Metin Bulut, Merkezköy muhtarlarıyla bir araya geldi. Milletvekili Bulut ayrıca Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk'ü de ziyaret etti. AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ'da temaslarını sürdürüyor. Milletvekili Metin Bulut, Merkezköy Muhtarlar Derneği'ni ziyaret ederek muhtarlarla bir araya geldi. Milletvekili Bulut, köylerde hizmet verimliliğini artırmak için muhtarların sorun ve taleplerini dinledi. Elazığ Merkezköy Muhtarlar Dernek Başkanı Mahmut Ergün, ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Öncelikle Sayın Vekilim derneğimizi ziyaretinden dolayı muhtarlarım adına teşekkür ederim. Şimdi biraz geç oldu ama temiz oldu. Biz bu kadar adamı bir arada bulamayız. Şimdi herkesin işi vardı. Yaz mevsimi. Ama bugün Allah hepsinden de razı olsun. İşini gücünü bırakıp bizleri buraya gelip hepsi bizi ziyaret ettiklerinden dolayı hepsine teşekkür ederim. Muhtarlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sayın Vekilime de teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Vekilim.
AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, muhtarların Elazığ'a değer kattığını dile getirdi.
Çok kıymetli muhtarlarımız, ben de bugün sizlerle birlikte olmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Merkez Köy Muhtarları Derneğimizle birlikteyiz. Aslında sizler hem şehirde yaşayan hem köyde yaşayan, köyü temsil eden konumda olan insanlarsınız. Hem şehir hayatına çok yakın hem de köy hayatının bizzat içinde bulunan merkez köylerde yaşayan muhtarlarımızsınız. O yüzden ille alakalı hem sosyal iletişiminiz çok fazla, hem ilişkileriniz hem de ilin sosyoekonomik kültürüne katmış olduğunuz değer çok fazla. Bu yönüyle de çok kıymetli. Bugün evet gecikmeli bir ziyaret ama sezonunda sizler de yoğun olduğunuz için birkaç defa gelme arzusu içerisindeydik. Siz yoğun olduğunuz için o gün gerçekleşmedi. Bugün Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi belki buluşmak için çok daha güzel bir gündü. Çok da kalabalık bir heyet. Ben hepinize nezaketinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Öte yandan Milletvekili Bulut, Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk'ü makamında ziyaret etti. Başkan Öztürk ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirtti.
Son zamanlarda bahsettiği gibi GES'lerle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Türkiye genelinde tabii bu sıkıntı var. Bununla ilgili bizim çıkışlarımız var, görüşmelerimiz var. Bunu inşallah kısa zamanda ya EPDK veya Enerji Bakanlığı veya işte Danıştay kanalıyla bu işin geri dönüşü sağlanması için bir uğraş vereceğiz.
Organize sanayide şu anda devam eden yatırımların aşağı yukarı yatırım tutarı bu sene ve önümüzdeki sene ve 2024'te bitir 500 milyon doların üzerinde bir yatırım ve ciddi bir yatırım potansiyeli var. OSB'yi devamlı olarak genişletmek ve büyütmek için uğraş veriyoruz. Yakın zamanda da bir arıtma tesisimiz işimiz var ki önemli bir organize sanayinin hayatiyeti bir tesis. Yılbaşından evvel ihalesini inşallah yaptıracağız ki büyük bir tesis olacak o da.
Milletvekili Bulut, yatırımcıların enerji ihtiyaçlarını gidermek için yapmış oldukları yatırımların verimliliğin artırılması için değerli olduğunu belirtirken, son dönemde ortaya çıkmış olan sorunların çözülmesi için taraflarla görüştüklerini ve görüşmelerin devam ettiğini belirtti.
Malumunuz son dönemde Elazığ OSB müthiş şekilde yatırım çeken bölgenin en cazip OSB'lerinden bir tanesi oldu ki bunda 6. bölgede olmasının faydası ve etkisi çok büyüktü. 6. bölge olmasıyla birlikte Elazığ gerçekten yatırım yapılabilecek en cazip illerden bir tanesi oldu. Bu şekilde çok büyük firmaların gelmesiyle birlikte de yeni ihtiyaçlar hasıl oldu. Her yatırımcı aslında yeni teknik altyapı, yeni ihtiyaç, yeni gereksinimler ortaya koyuyor. Özellikle yeni büyük yatırımcıların enerjiyle alakalı bir takım sıkıntılarının olduğunu biliyoruz. OSB ile zaten sürekli karşılıklı görüş halindeyiz. Bunları çözmeye çalışıyoruz. Çözemediğimiz konularla alakalı da Allah nasip ederse önümüzdeki haftalarda Enerji Bakanımıza bir ziyaretimiz olacak. Sayın Başkanımızla birlikte orada sanayicilerimizin bu sıkıntılarını çözmeye çalışacağız.
Bulut, EPDK'nin geçtiğimiz haftalarda aldığı kararı da değerlendirdi.
Geriye dönük bir kararın alınmasının yanlış olduğunu düşünüyoruz. Belki haklı bir iş ama haksız bir şekilde yapıldı. O yüzden bu arkadaşlarımızın mağduriyetinin de giderilmesiyle alakalı Sayın Başkanımızla neler yapabiliriz? Onunla alakalı da inşallah geçmişte bizim bir girişimimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza konuyu ilettik. İnşallah yine önümüzdeki hafta içerisinde bunun takibini Sayın Başkanımızla birlikte yapacağız. Sanayi önemli, OSB önemli. Yani sanayisi gelişmemiş, OSB'si gelişmemiş bir ilin kalkınması ve gelişmesi mümkün değil. Bu anlamda bizim de göz bebeğimiz olan yerlerden bir tanesi. Ben bu vesileyle bütün bu sanayide bütün sanayicilerimizi kutluyorum. Çünkü yapmış oldukları iş çok kutsal bir iş.
Milletvekili Metin Bulut'a AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ve AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm de eşlik etti.